Evet, Beşiktaş'ta devam ediyoruz. Şimdi Kartal'a sözü vereceğiz. Tabii biz arada konuşurken gerçekten Beşiktaş'ın kötü bir performans sergilediğini değerlendirdik. Yani son, hatta Yusuf dedi ki son dönemlerde izlediğim en sıkıntılı Beşiktaş dedi. Hakikaten çok doğru.
Evet.
Niye buralara geldi, neden buraya geldi bu iş? Şimdi geçmişe dönüp tekrar hataları masaya yatırmak istemiyorum artık. Şu ana bakalım ve bundan sonra yapılanma. Şimdi ne diyorlar? Stratejinin üç ana maddesi. Bir, güç. iki, zaman. Üç, mekan.
Evet.
Bir planlamada yola çıkarken stratejinin ana maddesi tekrarsı güç, zaman, mekan. Bu üçünde Beşiktaş şu anda daha bu maddelere yaklaşamadı. <clears throat> Seçimle mi başlayalım? Takımın haliyle mi başlayalım?
Her şey kötü.
Sevgili Kartal, senin aklına ihtiyacımız var, tecrübene ihtiyacımız var. Buyur.
Estağfurullah. Şimdi her şey kötü. Yani nereden tutsanız kopuyor. Yönetimsel tarafa bakıyorsunuz, zaten yönetim şu an itibariyle e, belki fiziken duruyorlar ama kafa olarak yoklar zaten.
Ruh olarak yok.
Yani ruh olarak yok, bitmiş. Bunu niye söylüyorum? En son yüz, yüzüncü yıl forması yaptırıyorsun. yüzüncü yıl formasını bu akşam takım giyemiyor.
Niye?
Niye? Önceden bildirmediğin için federasyona. Karşı taraf kırmızı formayla çıkıyor. Çünkü yüzüncü yıl forması kırmızı. İki takım da aynı renkte çıkamayacağına göre Antep o formayla gelmiş. Deplasmanda geliyor adam. Formayı ne yapacak? Şey yapamaz ki. Değiştiremez ki. O yüzden deplasman formasıyla oynuyor.
Sonuçta Antep deplasman forması da o geliyor.
Sen bunu daha önceden bildireceksin federasyona. Nasıl Fenerbahçe bildirmiş, dün çıktı. Güzel de bir forma var. Onu da söyleyeyim. Unuttuk söylemeyi. Özellikle kaleci Livakovic'in forması.
Evet, kaleci forması çok güzeldi.
Atatürk'ün orada beyazın üzerine siyah e, basılması hakikaten e, çok güzel bir görüntüydü.
Çok şıktı.
Şimdi Beşiktaş bunu yapamayacak bu akşam. Yani yüzüncü yıl için forma yapıyorsunuz özel ve bunu giyemiyorsunuz. Hakikaten bu e, tamamen idari hatadır. Yani kimse kusura bakmasın. Çoğu şeyde ben desteklemişimdir Ahmet Bey'in e, kararlarını. İyi bulduğum yönleri fazladır. Ama bugünkü e, bu tablo e, kimse e, başka tarafa çekmesin, olacak iş değil. Yani burada belki başkanın da suçu yok. Yani her şeye başkan karışacak değil ve koşturacak değil. Yani bunun e, idari e, şartlarını yerine getirecek, hükümlerini yerine getirecek Görevliler var, personel var. Bunların düşünmesi lazımdı bu forma olayını ama olmadı.
Personelin de kafası karışık.
Ben herkesin karışık ama ayrı bir şey Aykut, yani niye kafa karışık da yani şu forma işini kimdir yani burada ben merak ediyorum.
Tabii ama profesyonellik başka bir şey yani. Tabii tabii yok.
Bu işte e, sorumlu kimdir?
Yani kafa
Yönetici midir? E, takım içinden bir personel midir? Nedir yani?
idari menajer, idari menajerliği kim yapıyorsa odur da
İdari menajerdir büyük ihtimal. Tabii.
Gökhan İnler.
kafa, kafan karışık da
Yok o şu an değil ya. O
Hayır o
o sportif direktör.
önümüzdeki sene. Önümüzdeki sene.
Ee, kafan karışık da yani deplasmana giderken otel rezervasyonu yapmayı unutmuyorsun yani. Bu da aynı iş. Fark etmiyor.
Bu
Sen hangi formayla çıkacağını bildirmen gerekiyor.
ya bu olacak iş değil ya.
öyle öyle.
Bu olacak iş değil. Yani bunu ben artık söylenecek laf
Belki bu akşam siyah beyaz formaya bir yüzüncü yıl teması yapılabilir belki.
belki yani yapsana onu da bilmiyorum.
Belki. Ha? Değil mi? Bilmiyorum.
Onu da izin alınıyor mu alınmıyor mu onu da bilemiyorum. Yani onu da belki belirtmek lazımdır büyük ihtimalle.
Ya özel forma yapıp giyemeyen tek kulüp olabilir herhalde dünyada şu an.
Federasyon. Hı?
Bir olay için, bir şey için özel forma yapıp da onu saha içinde giyemeyen daha önce örneği var mı? Ben hatırlamıyorum yani. Atıyorum kendi mesela yüzüncü yılı için kulüp özel forma yapmış.
yüzüncü yılı vardı Beşiktaş'ın forması.
Çok güzel formaydı bir de.
Çok güzeldi o eski nostalji forması.
Aynen.
Onunla çıkıyordu maçlara.
Giyemedi. Yani öyle bir şey olabilir mi?
Beşiktaş'ın yüzüncü yılında.
Evet evet.
Tabii Beşiktaş'ın yüzüncü yılı.
Yani veya atıyorum herhangi bir toplumsal olay için tepki nedeniyle ya da destek nedeniyle bir forma yapıyorsun. Bir farkındalık için.
Farkındalık için.
Bunu
Aa, şunu da
Yani
çok garip yani ilk defa görüyorum böyle bir şey.
söyleyelim. Şunu da ben söylemek istiyorum. Beşiktaş takımı, mesela şimdi bu bir negatif durum ama hatırlayın depremden sonra oyuncakların sahaya atılması mesela.
Ya onların hepsi.
ya o zaten
O ha bak o.
Ama taraftar organizasyonu.
sosyal tabii o ayrı bir şey.
Ha o konuda kimse ellerine su
Taraftar organizasyonu.
Sosyal projede zaten Beşiktaş taraftarı gibi yok ki.
dökemez arkadaş yani. Ha.
Yani kulüp de bak taraftar artı kulüp.
Haklarını da teslim edelim.
Allah var şimdi Ahmet Başkan çıktı kendi bilhassa yardım kampanyalarına gitti.
Öyle öyle.
O zaman Şenol Hoca vardı. Oyuncular falan haftada en az bir kere stada gidiyorlardı. Yardımları denetliyorlardı falan. O, o ayrı bir şey.
Sosyal farkındalığı yüksek bir kulüp yani.
Ama bu, bu, bu iş farklı bir şey. O ben Beşiktaş'ı zaten sosyal farkındalık yüzünden eleştiremeyiz zaten.
O farklı.
Yok yok.
O yönde eleştirmiyoruz ki.
Ya bu iş şöyle.
Bugünkü tabloyu ben söylüyorum. Bugünkü
Üçümüz farz edelim ki Beşiktaş Kulübü çalışanıyız ve yani sen dedin ki yüzüncü yıl forması yani şey yapalım. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel forma yapalım. Çok güzel. Ya arkadaşlar bir araştıralım mı? Hani bu şartlar nedir? Giyebilir miyiz? Giyilebilir, izin alınıyor mu, alınmıyor mu?
izin alınıyor mu, alınmıyor mu?
Bu, bu kadar basit demek ki. Bu düşünülmemiş yani.
Şimdi burada sen farkındalığı oluşturdun. Belki senin bu ifadelerini kulüp öğrenecek veyahut işte bir yerde okunacak ve hemen hızlı bir şekilde reaksiyon gösterip belki bir kulüp forma.
Dünden beri var zaten. Dünden beri var.
Hmm.
Dünden beri var. Yalnız ben değil. Dün sosyal medyada da çok eleştiri oldu.
O zaman bu akşam bir şeyler yaparlar herhalde ya.
Ne yapacaklar ya?
Kartal.
Forma mı? Ayrı bir şey mi çıktı?
E ne olacak? Forma bastırılır hemen.
Forma yok zannetmiyorum.
Yok yok ben sanmıyorum. O, on, onun bile izni, iznin tabii.
Zaten forma artık şey eşkülüm toplantısında artık bir, yani şey yok yani.
Ve özel izin
Onun da izni olduğunu biliyorum ben. Yanlış söylemeyeyim.
ve özel izin olur mu bilmiyorum.
İzni olduğunu biliyorum. Belki onun için alabilirler bir yere bir Atatürk
Ya her
Ha,
e,
neyse yine de ihmalkarlık var.
üzülürüm diyorsun çıkmazsa.
yüzüncü yıl arması.
yüzüncü yıl formasıyla çıkmazsa üzülürüm diyorsun bir futbol sever.
E tabii ya yüzüncü yıl. <clears throat> Ben üzülürüm yani dün e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamışız. Yani az buz değil yüz yılı ya. Bir yüzyıl daha hiçbirimiz göremeyeceğiz ki öbür yüzyılı. Allah ömür versin hepimize.
Şimdi
Veya Beşiktaş'ın başındakiler kimse göremeyecek yüz, öbür ikinci yüzyılı. Yani o yüzden bu yüzyılda farklı bir şey olması lazımdı. Bu treni kaçırdı Beşiktaş.
Kartal takım da takım da iyi değil. Yani hepsi birbirine bağlı.
Ona geçeceğim zaten. Takımda zaten. Hepsi birbirine.
Şu an yaşayan kimse görmeyebilir bu arada yüz yıl.
Takımda zaten keyif yok.
Hani onları yönetenleri falan değil de yüz yaşına gelmek lazım abi yani.
E tabii görmez canım. Kimse görmeyecek zaten de.
Tabii.
Göremez yani.
Ee, takımı anlatmaya zaten kelimeler bulamıyorum. Ben takım var mı ortada yok mu belli değil.
Ne, ne olacak?
Ben sana söyleyeyim ne olacağı bak. Şunu söyleyeyim. Ne olacağı Beşiktaş yönetiminin yönetimin acil olarak kongre tarihini tekrar gözden geçirmesi lazım. Bu camia, bu taraftar, bu takım on yedisini bekleyemez. Acilen kongreyi öne çek- çekmek durumundalar. Ne yapıp yapıp öne çekmek durumundalar. Ki öbür türlü yeni gelecek insanlar da hazırlığını çok daha fazlalıkla yapsın. O kadar sorun var ki şu an Beşiktaş'ta. Dağ gibi. Yani o yüzden e, ben e, bir an önce yapılması gereken kongreyi, evet sağ olsun getirdiler.
Yani çaycımız Betül Hanım da geldi sağ olsun. Bu arada tabii sevgili Güven de e, o arada Beşiktaş'ın kalan
Teşekkür. Fikstürü.
Şimdi bak fikstüre bakıyorsun.
maçlarını anlatıyor, gösteriyor.
Fikstüre bak, Antep'te burada içeride oynuyorsun. Bu akşam bile yüzde yüz kazanır diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Diyemiyoruz.
Bir de şu, Şumudica'nın en sevdiği maçlar bunlar.
Ardından Antalya'ya gidiyorsun. Tabii Sümüdek acayip
Tam
En sevdiği.
bir,
En
motive ediyor, motivasyon.
tabii en sevdiğim büyük maçlar, özellikle İstanbul'da acayip oynuyor adam yani.
sevdiği maçlar yani. Aynen. Kontratağı da çok iyi oynayan bir o teknik direktör.
Bir de şu an bak onu geçtim, onu geçtim. Öyle bir kriz var ki yani yönetimsel kriz var, artı saha içinde kriz var. Herkes sakat. Bak herkes sakat, okuyorum.
Vallahi öyle. Ne olacak bu takımın hali Allah aşkına yani?
Bak bu takımın hali bilmiyorum. Allah yardımcısı olsun.
Eric Bailly yok, o yok.
Ee, bak Masuaku yok, Koley yok, Beyli yok, Tayfur yok, Mert Cezalı, Umut yok.
Oh, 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 oh.
Ee, Aboubakar Rozier hasta yok.
Kaç kişi yaptı?
iki, dört, altı, yedi,
Evet, son bir yani.
Gedson.
Chelsea oynayacak.
sekiz Mert Cezalı, Gedson oynayacak. sekiz kişi yok.
Takım yok ya.
Savunma çöktü, savunma. Bak ben şu an bir on bir yaptım. Kimi savunmada stopere oynatacağımı Necip'in dışında bir Necip var.
Necip var mı diye soracaktım ben de. En
Bak
Yüzde.
iyi stoperi çünkü.
Ersin kalede, sağ bek Onur, Necip stoper.
Evet.
Necip'in yanında soru işareti. Öbür stoper kim?
Büyük ihtimal Demir Ege'yi herhalde oynatacak. Büyük ihtimal. Başka oynatacağın adam yok. Ha, Amartey sakat. Amartey de yok.
Onu soracaktım.
O, unuttuk onu. Am- Amartey de yok.
Koley yok.
Amartey de yok. Solda şeyi oynatacak. Bahtiyar'ı oynatacak.
Ha, tamam.
Sol bekte.
Tamam.
O tamam, onu denedin. Önde kimi oynatacak? Salih Gedson herhalde. Amir de kötü. Kaç maçtır? Amir de kötü.
O mecbur oynayacak abi.
Ama o üçlüyü bozmaz bence.
Mecbur oynatacak. Yani Amir'le Salih'i yapacak. Ya da e, ama Chamberlain de var. İşte Amir Amir Gedson e, yapabilir.
Haydi. Amir Gedson, Chamberlain.
Salih de şeyde. Amir Gedson önde Chamberlain. Chamberlain'i oynatır.
Sağda.
Sağda Ghezzal. Hadi orada biraz şey yok, sıkıntı hücumda.
Yok.
Sağda Ghezzal, solda Rashica, önde Cenk. Hadi hücumda bir problemi yok ama savunman tamamen çökmüş. Savunmada kimi oynatacaksın? Bakın bu ne biliyor musun bu? Beşiktaş'ın bugünkü duruma gelmesinin nedeni. Tamamen sezon başı yapılan hazırlıklar ve artı plan ve plansızlık ve programsızlık. Başka hiçbir nedeni yok. Ve takımın iyi çalışmaması.
Sonra Şenol Hoca'yı bağlar burada.
Ben kusura bakmasın, ben buradan Şenol Hoca'yı da eleştiriyorum. Bu sonuçta Şenol Hoca'nın da payı vardır. Burak Yılmaz'ın da payı vardır. Çünkü Burak Yılmaz'ı sen antrenörsün. Sezon başında takımla sen çalıştın.
O ekibin bir parçası.
Ekibin bir parçasısın. Senin de payın var o zaman. Kusura bakma yani Burak Hoca. Demedim mi yani biz iyi çalışmıyoruz, etmiyoruz. Bu takım fiziksel anlamda kalitesiz. Kimse kusura bakmasın. elliden altmıştan sonra oyundan düşüyor.
Doğru.
Ve sakatlıkların bu denli çoğu adele sakatlığı. Bak darbe sakatlığı olabilir. Darbeye bir şey demem. Oyunda darbe sakatlığı. Sakatların çoğu adelelerden, arka adele.
Hadi
Bu nedir? Ya oyuncu kendini iyi bakmaz, düzensiz yaşıyordur ya da antrenman metodudur. Ya da iyi ısınmamıştır.
on, on eksik varmış ya.
on eksik işte. Ya Emrecan, şeyleri
İşte Umut'u, Emrecan'ı falan
Ha, sayma
saymadım ben.
onları uzun
da.
Onları saymadım.
vadelileri saymıyorum.
Onlar e, zaten kronik.
Sayma.
Şu an e, oynamayacak zaten.
Vay vay vay.
Onları saymıyorum zaten. on eksikle geliyorsun. Sezon başı çalışma, iyi bir çalışma yapılamadı. Yükleme eksikti. Hala eksik. Şimdi Burak Yılmaz iki tane yabancı getirdi. Bir tanesi kondisyoner. Bir şey demiyorum. Evet, tecrübeli isimler.
Çok mu yükleme oldu onu mu söylüyorsun?
Ee, ben bu arada da yükleme olduğunu düşünüyorum. Ve duyduğum bilgiler de o. Milli arada.